Herkese merhaba. Yeni yılın ilk videosunda beraberiz. İlk olarak Pepe'ye bir bakalım. Evet, önceki videomda 1668'e stop koyabileceğinizi ve hedefimizin de 2597 olduğunu söylemiştim. Bunu söylediğimde şuralardaydı arkadaşlar. 183 şuradaydı işte. Onu da kalınlaştıralım biraz. Görün. Görmeyenler var çünkü. Böyle bakıyor. Hedefi, stopu anlamayanlar var. İlkokul çocuğunu anlatır gibi anlatıyorum. Siz de kazanın diye. Buradan bir gelirimiz yok biliyorsunuz. Bir reklam vesaire de yok. Şimdi 1824 gibi verdik biz bunu. Gördüğü yer 2190'lar. Yani buradan buraya %20 bir artış var. Şu arası arkadaşlar. Burası verdiğimiz yer. Şurası da en tepesi. Şu an için en tepesi. Yani %20'lik bir kar elde edebilirdiniz bundan. Hadi elde edemediniz. Şuralarda sattınız. %15. Yani %15 çok ciddi bir rakam. Banka ayda %4,5 veriyor. Buna göre hesap ederseniz çok ciddi bir rakam yani. Zaman olarak da çok öyle uzun bir zamandan bahsetmiyoruz. Stop olmadı ürün. Yani 1668 stopumuzdu. Hiç oraya gelmedi. Biraz düştü. Okey. 1700'lere falan düştü. Ama daha da aşağı düşmedi. Buradan toparladı ve %20'lik bir kar verdi. Şu anda güzel yerde. Hedefimizde bir sapma yok. Halen karlı olmuş olmanız lazım. Eğer söylediğim seviyeden almış olsaydınız, diyelim ki burada da satmadınız. Şu an hala kardasınız arkadaşlar. Yani şuralara tekrar değebilir. Aldığımız noktaya değebilir. Problem yok. Ama stopumuz belli. 1668. Ben bunu satmadım şu an. Onu söyleyeyim. Eğer buralara düşerse yeni alım da yapmayacağım. Çünkü zaten buradan aldım. Sadece zaman kaybetmiş olurum. Burada şöyle bir yapı olabilir. Şimdi Bollinger'ın tam orta bandına deyip yükselmiş gibi görünüyor. Şu an yeşil mum var. 4 saatlikte inceliyoruz şu an. Yani maksimum geleceği yer, yani şöyle aşağı doğru şuralara gelip şuralarda biraz oyalanıp tekrar böyle burayı kırması lazım zaten. Buraya bir retest olursa güzel olur. Sonrasında hedefimize gidecektir. Yani şöyle bir yapı olabilir. Tabii bu olasılık. Rastgele çizdim.
Tam böyle bunun üstünden de gidecek diye bir şey de yok. Şuradan şöyle de gidebilir arkadaşlar. Şu şekilde de gidebilir. Şöyle de olabilir. Yani buna benzer bir yapıların olacağını düşünüyorum ben. Önceki videomda da dediğim gibi arkadaşlar. Stopumuz belli. Halen satmamış olan arkadaşlar bekleyebilirler. Ben de satmadım zaten şu an. Ama daha öncesinde de kar alan olabilir. Şu anda hala karlı bir yerdeyiz. 1830'larda gibi aldık. 1930'larda şu an yani. Daha ne olsun. Yani nereden baksan %5 karda yani şu an. Şu an kırmızı aşağı doğru verdiği halde yine de karlı bir işlem. Ya Pepe, şimdi bazısı da şöyle bir şey söyledi. Ya bunu haftalık baktın mı falan. Yok, haftalık sadece onlar bakıyor sanki. Kendi indikatörüm var burada benim. Onu bir sileyim. Şimdi şuralarda işte biliyorsunuz 111'de göründüğü gibi 110 civarlarında. Buradan çıkmış. Kaç kat çıkmış? 20 kat falan çıkmış işte. 20-25 kat çıkmış. Yani 25 kat çıkmış coin'i niye veriyorsun diyor. O zaman Bitcoin'de 0,1 dolarlardaydı. Kaç bin kat çıkmış? Siz niye Bitcoin alıyorsunuz? Yani çıkıyor diye daha da çıkmayacak anlamı taşıyor mu? Taşımıyor. Bu da zaten çok uzun süreli bir coin değil yani. Pepe'de yani Pepe'nin anısına yapılan bir coin. Arkasında güçlü isimler de var. O yüzden ben bu coin'e güveniyorum. Burada şöyle bir yapı da var ayrıca. Bakalım. Haftalıkta çizelim bunu. Bunları biraz rastgele çiziyorum arkadaşlar. Hızlıca. Yani şu hareketler bile bunda normal arkadaşlar. Bakın şöyle gelse şuraya. Aslına bakarsanız şöyle bir yapı da olabilir. Hiç de problem de değil arkadaşlar. Yani olsa da şuralara gelse aslında güzel. Buradan tam toplanabilir. Buranın altına da inmez mi? İnebilir arkadaşlar. Kripto piyasasında her şey mümkün yani. Her şeyi görüyoruz yani. Yalnız şöyle bir şey var. Yılbaşı nedeniyle biraz coinlerin çoğu geriledi. Bitcoin de kendi seviyesini korudu. Yılbaşından dolayı biraz bir satış yiyor her zaman. Her yıl böyle oldu. Ancak Trump'ın 20'sinde iş başına geleceğini düşünürsek o tarihe kadar bir zıplama görebiliriz diye düşünüyorum. Herhalde orada da satarız. Hedefimize gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu yapının olacağını düşünmüyorum arkadaşlar.
Düşünsem zaten bu seviyelerden almazdım. Bu haftalık görüntüsü güzel bence. Şu an bir sıkıntı yok. Her şey stabil, normal gidiyor. Yani doğal olarak ilerliyor. Bakın şuradan bir retest yapmış şu an üstünden. Zaten bizim stopumuz da orası arkadaşlar. Şurası. Orayı da kırmızıyla işaretledim zaten. Evet arkadaşlar. Güncel durumumuz bu şekilde Pepe'de. Aldığımız yerden hala üstünde. Aldığımız yerde bu yeşil yer. Bunda hedefimiz 2590 civarlarında. 2500 işte o civarlarda. Yani buraya da gelmiş. Güzel de bir tepe yapmış. Bu arası boş zaten. Buraya böyle dikine çıkacağını düşünüyorum. Pepe'yi hala değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla da çıkmış da değil. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.